Ya insanlar nasıl yetişiyorlar bu kadar WhatsApp gruplarına? Yani bir iki gruba girdim. Hani birkaç saat bakmasam üç yüz mesaj birikiyor. <laughs> Benim zaten telefonum bu gruplara ihtiyaç olmaksızın günde yedi yüz sekiz yüz mesaj alan bir telefon.
Evet.
Evet. Yani akşamleyin belli bir mesai onlara yetişmek için veriyorum.
yedi yüz sekiz yüz mesaj artı en az üç yüz problem.
Aa, tabii canım yani <laughs> şöyle, şöyle bu işin, bu bir paket programı. Bu işte ya nasılsın, bir ihtiyacın var mı diye arandığın çok azdır. Hani sana bir, senin için bir şey yapabilir miyim ya çok özledim e, diye aranmaktan ziyade e, şöyle olur o, e, başımla beraber bu göreve, bu görevdeyseniz bu e, olmalıdır.
Vallahi evet.
Çok özledim ondan aradım ha bu arada diye bir şey gelir. O kadar benim için normal ki bu, hiç yadırgamam, hiç de yüzümü ekşitmem. Çünkü eğer bir vatandaş ya da bir meslektaşım benden bir şey istiyorsa o sana söylesin söylemesin verilen bir değerin aslında göstergesidir. Metin bu işi yapar diye geliyor sana.
Yapar.
Tamam, başımla beraber yapabiliyorsam yaparım, yapmalıyım.